Merhaba sevgili dostlar. Bugün size öyle bir hikaye anlatacağım ki içinde tanrıların bitmek bilmeyen tutkuları, kıskançlık krizleri ve coğrafyanın kaderini değiştiren inanılmaz bir takip var. Size bir şey söylesem, İstanbul'un incisi İstanbul Boğazı'nın adının aslında İnek Geçidi anlamına geldiğini biliyor muydunuz? <laughs> Evet, yanlış duymadınız. Bu basit görünen ismin arkasında Yunan mitolojisindeki tanrıların kralı Zeus'un bitmek bilmeyen arzularının ve bir kadının başına gelen haksızlığın hikayesi yatıyor. Ama durun, hepsi bu değil. Bugünkü videomuz sadece bir boğazın değil, aynı zamanda bir kıtanın, günümüzdeki Avrupa kıtasının adının da nasıl ortaya çıktığını gösterecek. Hazırsanız gelin birlikte keşfedelim. Zeus'un tutkuları bugünkü dünya haritasına nasıl izler bırakmış. Başlamadan önce çok küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Kanalımıza abone olup videoyu beğenmeniz benim için çok büyük bir destek. Her abonelik, beğeni, yorum ve elbette ki paylaşım bu hikayeleri daha çok insana ulaştırıyor ve benim için büyük bir destek oluyor. Ve ayrıca abone olan, videoları beğenen ve güzel yorumlarıyla içimi ısıtan herkese tekrar çok çok teşekkür ediyorum. Hadi şimdi başlayalım. Her şey tanrıların kralı Zeus'un Olimpos Dağı'ndaki tahtından yeryüzünü izlediği bir günle başlar. Biliyorsunuz, Zeus Yunan mitolojisinde evrenin efendisi, gücün ve düzenin sembolüdür. Bu noktada küçük bir parantez açmak isterim. Antik çağın insanları için tanrılar mükemmel varlıklar değildi. Onlar da aynı biz insanlar gibi sevinen, öfkelenen, hata yapan, bazen de bu hatalardan bile anlam çıkarmamızı sağlayan güçlü figürlerdi. Doğaları insan doğasına çok benzerdi ve belki de mitleri, yani bu hikayeleri işte bu yüzden çağlardır nesilden nesile aktarıldı, efsaneleşip günümüze kadar geldi. İşte o efsanelerden birine göre günlerden birinde Zeus'un gözleri Argos şehrinde yaşayan nehir tanrısı Inakos'un kızı, güzeller güzeli Io'ya takıldı. Io sadece bir prenses değildi. Aynı zamanda Zeus'un eşi Hera'nın tapınağında rahibelik yapıyordu. Yani anlayacağınız durum daha en başından karmaşıktı. Io'nun masum güzelliği Zeus'un içinde anında bir arzu uyandırdı. Zeus bir yandan evrenin düzenini koruyan bir kraldı. Başkaları kuralları çiğnediğinde, kaos yaratma riski olduğunda çok katıydı. Ama ironik bir şekilde bu kuralları kendisi için pek geçerli sayılmazdı. Bir şey arzuladığında karşısında kim olursa olsun durmazdı. İstediğini alırdı. Çoğu zaman gücünün sonuçlarını ya da başkalarının rızasını düşünmeden hareket ederdi.
Ve tahmin edebileceğiniz üzere Zeus bu kez de prensese yaklaşmak için tereddüt etmedi ve harekete geçti. Zeus, Io'ya yaklaşmak için o meşhur yöntemlerinden birini kullandı. Bazen kuğu olurdu, bazen altın yağmuru. Bu kez yeryüzünü aniden yoğun ve karanlık bir bulutla kapladı. Oluşan sisin ardında kimseler görmeden Io'ya yaklaştı ve onun kalbini çalmayı başardı. Zeus bu sırrın sonsuza dek saklı kalacağını düşündü ama hesaba katmadığı bir şey vardı. Aldatıldığından şüphelenen bir tanrıçanın sezgileri en yoğun bulutları bile delip geçer. Olimpos'taki Hera gün ortasında yeryüzünü kaplayan bu tuhaf karanlıktan hemen şüphelendi. Bu durum normal bir hava olayı değildi. Bu, kocasının çapkınlıklarını gizlemek için kullandığı türden bir numaraydı. Öfkeyle yeryüzüne indi ve Zeus'un yarattığı sis perdesini tek bir nefeste dağıttı. Zeus, karısının geldiğini fark ettiğinde paniğe kapıldı. Eğer Hera onu Io ile görürse bu yalnızca bir kavga değil, tanrıların arasında bir çatışma anlamına da gelebilirdi. O anda aklına gelen ilk şeyi yaptı. Io'yu tanınmaz hale getirdi. Güzel rahibe bir anda bembeyaz, göz alıcı bir ineğe dönüştü ve o andan itibaren kaderi sonsuza dek değişti. Hera ise sis dağılınca kocasını tek başına yanında duran bu güzel inekle buldu. Ama Hera aptal değildi. Bu ineğin güzelliği hiç normal değildi ve Hera kocasının yalan söylediğini anlamıştı. Öfkesi aslında tabii ki Zeus'a yönelikti öncelikle, ama gücü ona yetmeyeceği için her zaman olduğu gibi hıncını kocasının son kurbanı olan masum kadından çıkaracaktı. Hiçbir şey olmamış gibi davrandı. "Ne kadar da harika bir yaratık sevgili kocam," dedi. "Onu bana hediye etmeni istiyorum." Zeus başını eğdi ve Hera'nın isteğini kabul etti. Zavallı Io'yu en büyük düşmanına kendi elleriyle hediye etti. Hera ineği aldı ve bir zeytin ağacına bağlattı. Ama intikamı daha yeni başlıyordu. İneğin başına asla uyumayan bir bekçi dikti. Yüz gözlü dev Argos. Argos mitolojinin en iyi bekçisiydi. Yüz gözü sayesinde asla tam olarak uyumazdı. Bazı gözleri dinlenirken diğerleri hep açıktı. Io için ise korkunç bir esaret başlamıştı. İnsan aklı bir hayvanın bedenine hapsolmuştu. Bu durum onu deliliğin eşiğine getiriyordu. Olimpos'tan olanları izleyen Zeus, en hızlı ve en kurnaz oğlu Hermes'i çağırdı.
Hermes, hırsızların ve akıl oyunlarının da tanrısıydı. Zeus ondan imkansızı istedi. Argos'u atlatıp Io'yu kurtar. Hermes, basit bir çoban kılığında Argos'un yanına geldi. Önce sıkıcı hikayeler anlatarak devi oyaladı, sonra büyülü kavalını çıkardı ve hipnotize edici bir melodi çalmaya başladı. Melodi o kadar uyuşturucuydu ki Argos'un tek tek bütün gözleri kapandı. Yüz gözün tamamı da derin bir uykuya daldığında Hermes kılıcını çekti ve devin başını kesti. Io sonunda özgürdü ama Hera'nın eziyetleri bitti mi sandınız? Bu durum Hera'yı daha da öfkelendirdi. Ayrıca sadık hizmetkarı Argos'un ölümüne de çok üzüldü. Bu yüzden Argos'un yüz gözünü alıp en sevdiği kuş olan tavus kuşunun kuyruğuna yerleştirdi. İşte o günden beri tavus kuşlarının kuyruklarında Argos'un gözleri vardır. Hera'nın Io'ya olan nefreti ise artık bir kan davasına dönmüştü. Özgür kalan ineğin peşine onu acısıyla delirtecek dev bir at sineği yolladı. Hera'nın gönderdiği at sineği Io için aralıksız bir işkenceydi. Zavallı Io, bu amansız sinekten kaçmak için çıldırmış gibi koşmaya başladı. Dağları, vadileri aştı. Efsaneye göre bu kaçış sırasında geçtiği denize daha sonra onun onuruna İyon Denizi adı verildi.
Aylar süren bu işkencenin ardından Io,
Yolun sonunda iki kıtayı ayıran dar bir su geçidine ulaştı. Bir yanda Avrupa, diğer yanda Asya. Vardığı yer neresiydi dersiniz? Tabii ki aklınıza geldiği gibi İstanbul Boğazı'nın olduğu yer. Arkasında ise onu ölüme sürükleyen o sinek, dayanacak gücü kalmamıştı. Son bir çabayla kendini serin sulara attı ve karşı kıyıya doğru yüzmeye başladı. İşte o an sevgili dinleyiciler, mitolojinin coğrafyayla buluştuğu andır. Bir tanrının bencilliği ve başka bir tanrıçanın intikamı yüzünden inek şekline sokulan bir prensesin acı içinde yüzerek geçtiği bu su yoluna Antik Yunanca'da sığır geçidi ya da inek geçidi anlamına gelen Bosporus adı verildi. Yani bizim bugün bildiğimiz adıyla İstanbul Boğazı, İstanbul'un incisi, Avrupa ve Asya'yı birbirine bağlayan Boğaz. Io'nun çilesi Mısır'da Nil Nehri kıyısında son buldu. Zeus sonunda onu tek bir dokunuşuyla tekrar insana dönüştürdü. Orada Zeus'tan bir oğlu oldu ve zamanla Mısırlılar tarafından Tanrıça Isis ile bir tutuldu. Zamanla Io'nun soyundan gelenler yeni şehirler kurdular. Böylece bir zamanlar lanetle başlayan hikaye, inançla ve saygıyla anılan bir mirasa dönüştü.
Mitolojide bu dönüşüm çok önemlidir. Trajedinin içinden doğan bilgelik, kayıp bir kimliğin başka bir halkta yer bulması. Belki de mitlerin binlerce yıl geçse de unutulmamasının sebeplerinden biri de budur. Ne dersiniz? İşte Io'nun trajik hikayesi böyle. Günümüzde İstanbul'un incisi İstanbul Boğazı'nın Antik Yunanca'daki ismini bu şekilde miras olarak bırakan efsanevi hikaye. Ama Zeus'un aşk hikayeleri burada biter mi? Bitmez. Kıskançlık, güç, arzu. Her biri yeniden bir biçim bulur. Ve bu kez hikayemiz Fenike topraklarından başlar. Bu hikaye aslında günümüzdeki Avrupa kıtasına ismini veren başka bir hikayedir ve Zeus'un gönül hikayelerinden biridir. Bu kez hikayemizin kahramanı Fenike topraklarında yaşayan Sur kralının kızı Europa. Europa o kadar güzeldi ki Zeus onu görür görmez yine aşık oldu. Ama bu defa Hera'dan dersini almıştı, daha kurnaz bir plan yaptı. Kendini kar gibi beyaz, inanılmaz uysal bir boğaya dönüştürdü ve Europa'nın arkadaşlarıyla çiçek topladığı çayıra gitti. Kızlar bu muhteşem boğayı görünce hayran kaldılar. Hayvan o kadar sakindi ki Europa cesaretlenip onun sırtına tırmandı. İşte Zeus'un beklediği an buydu. Europa sırtına biner binmez uysal boğa aniden ayağa fırladı ve inanılmaz bir hızla denize doğru koşmaya başladı. Europa korkuyla boğanın boynuzlarına sarılırken boğa kendini Akdeniz'in dalgalarına bıraktı. Europa sonunda anladı. Bu sıradan bir hayvan değildi. Suyun üzerinde bile karada koşar gibi ilerliyordu. Uzun bir yolculuktan sonra boğa Girit adasının kıyılarına ulaştı. Orada Zeus gerçek kimliğine büründü ve prensese olan aşkını itiraf etti. Europa'nın Zeus'tan üç oğlu oldu ve bu yeni topraklarda bir kraliçe gibi yaşadı. En büyük mirası ise adı oldu. Zeus'un onu getirdiği bu yeni kara parçasına ve zamanla onun ötesindeki her yere onun onuruna Avrupa, İngilizcesiyle Europe dendi. İşte böyle sevgili dostlar, Argoslu bir rahibenin acı dolu kaçışı Bosforus'un sularında ölümsüzleşirken, Fenikeli bir prensesin kaçırılışı bütün bir kıtaya adını vermiş. Bu efsaneler bize haritalardaki isimlerin sadece coğrafi terimler olmadığını hatırlatıyor. Bir dahaki sefere Boğaz'ın parıldayan sularına baktığınızda ya da Avrupa'nın herhangi bir sokağında yürüdüğünüzde aklınıza acı içinde koşan bir inek, Io ve denizi yaran beyaz bir boğanın sırtındaki Europa gelsin.
Sevgili dostlar, bugün Zeus'un hikayelerinden Boğaz'ın sularına, Avrupa'nın topraklarına uzanan epik bir yolculuk yaptık. Bu yolculukta benimle başından sonuna seyahat ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Bu efsanevi yolculuk hoşunuza gittiyse videoyu beğenmeyi ve benzer mitolojik hikayeler için kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. İsterseniz yorumlar bölümünde de benimle paylaşın. Sizin bildiğiniz şehirlerin, denizlerin veya dağların isimlerine ilham vermiş başka efsaneler var mı? Veya bundan sonra hangi mitolojik hikayeyi duymak istersiniz? Bu beni çok mutlu eder. Bir sonraki hikayede görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle, merakla ve bilgiyle kalın. Hoşça kalın.